Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar kupa kasmaya çalışacağız ama yeni nefret etmeye başladığım bir deste ile. Bakın küçük çaplı bir turnuva vardı ve karşıma bu Raya isimli oyuncu geldi bu desteğiyle, Kraliyet Devi Yaşlı Cadı. Sonra yetmedi İlane geldi, zar zor yendim. Yetmedi Wallace geldi, yendim. Javi on dört geldi, X O P S M geldi. Yani gerçekten bu desteden artık nefret ediyorum ve sürekli karşıma geliyor. Bugün kupa kasmaya çalışacağız bununla ve şu anda dünyada, e, yükseklerdeyiz. üç yüz sekseninciyiz. Haydi kupa kasmaya başlayalım. Evet, ilk maçımızı bulduk. Bu arada arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp videoya beğeni bırakabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Desteğinize ihtiyacım var. Evet, galiba son kupa videosunda iki gün önce iki bin yedi yüz elli kupada bırakmıştık. Ee, birazcık arkadaşlar kupamız geride şu anda ama tekrardan o kupaya ulaşma şansımız var. Mezar taşını dikebiliriz. Bu arada Barbar Vali yerine Tomruk kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben mesela Barbar Vali'ni daha çok sevdiğim için aldım. Alev topu attım. Mezar taşını hayatta tutmak istiyorum. Sonuçta dörde dört iksir takası yaptık. Uçan makineyle topu attıktan sonra. İskelet Kral'la baskı yapabiliriz. Böylece tazısını destekleyemez. Cehennem ejderi atarsa şok birliğim hazır. Evet, adamın kullandığı desteği bildiğim için, adamı bildiğim için, e, taktik yapabiliyorum. Okları var arkadaşlar. Oklar yaşlı cadıyı ve şok birliğini öldürmediği için o konuda rahatım. Tam öldüremeyecek yani. Madenciyle tamamlamaya çalışacak. Balıkçı atacağım ben de o yüzden. Tam tutturamadık. Bunu tutturmak çok zor. Şimdi kraliyetlerini atabiliriz arkadaşlar. Elinde barbarlar yok. İskelet kral atıp kullandırtmıştık hatırlıyorsanız. Alev topunu atalım. Fırsat bu fırsat. Başka bir fırsat bulamayabiliriz. Tüm gücümüzü kullanalım. Evet, gerçekten çok güzel bir atak yaptık ve kusursuz bir defans ile taçlandırdık. Belki balıkçıyı daha iyi atabilirdik. Onun dışında daha iyi bir şey yapamazdık. Yani barbarını çıkarttık. İşte oklarla öldüremeyeceğini bildik. Madenci atacağını bildik vesaire. İnanılmaz bir defanstı ve ataktı da. Şimdi tekrardan tazı atacaktır arkadaşlar. O yüzden iskelet kralı yine basabilirim. Evet. Barbarlar atıyor ya arkadaşlar. beş iksiri hani tazının arkasında da kullanabilirdi. Onun yerine barbara kullanmış oluyor. Evet, bu sefer barbarını sakladı. Geçenkinden tecrübe kazandı. Balıkçı attım madenci çeksin diye Barbar Vali ile vakit geçirmek, desteği döndürmek istiyorum. Alev topunu tam uçan makine atalım. Gene şok bilimiz yetişti. Yaşlı cadımız döndü. Bu sefer elinde oklar da yok. Madenci de yok. Yaşlı cadı çalışıyor. Tanklayalım onu.
Çok iyi yaşlı cadı, çok iyisin. Yeni tazı geldi. Kraliyet devini atalım yoksa maçı kaybedeceğiz. Barbarlar için alev topu. Of. O tazını kuleye almaması lazım. Madenci atacak. Madenci için barbar vali. Madenci tutturursak kazandık. Büyüsü yok. Hadi. Oo, çok iyi. Çok iyi galibiyet. altmış altı canla bir saniyeyle kazandık. Vay be. Evet arkadaşlar, videodaki ikinci maçımızdayız. İlk maçta nasıl yendik biliyor musunuz? O sonda madenci hep böyle e, aynı yere atıyorlar. Tahmin edilemez olsun diye tahmin edilebilir yere atıyorlar. O yüzden madenci güzel tutturduk. Evet, emojileri kapatmışım niyeyse. Geçen maçta kapalıydı galiba. Evet arkadaşlar, adamın hamle yapmasını bekliyorum. Umarım deste hoşunuza gitmiştir. Benim de hoşuma gitti baya. Bu arada boşuna konuşuyorum galiba çünkü adam hamle yapmıyor. Bari konuşmalarım boşuna gitmesin, kırpmayayım diye. Hani Barbar Vali ile şu an başlayabilirim. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Konuşuyorum konuşuyorum sonra adam kart atmadığı için kırpmak zorunda kalıyorum konuşmalarımı. O yüzden bu sefer buna izin vermedim. Evet, kraliyetlerini atalım arkadaşlar. Destesini bildiğim için bunu yaptım. Normalde yapmayın. Şok bile atabilir. Evet. Alev topumu bu yüzden hazır tutuyordum zaten. Şok birliğini bölelim. Kıvılcım bir tanesine vursun. Hiç hasar yemesek daha iyi olur. Evet. Arkadaşlar normalde Kıvılcım sırf çıktı diye orada kraliyet devi basılmamalı. Çünkü mini Pekka vardır muhtemelen. Normal bir Kıvılcım'da. Bu adam ne kullanıyor biliyor musunuz? Tanıyorum bu adamı. Elektro dev Kıvılcım deprem kullanıyor. Dolayısıyla bu yüzden böyle bir atak yaptım. Bazen arkadaşlar sizi de çok iyi anlıyorum. Yani düşük kupalarda adamların destesini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla ne yapacağınızı da kararlaştıramıyorsunuz. Bunun için size bir çözüm önerisi veriyorum arkadaşlar. İkinci bir cihazdan Royale A P sitesine girin. O siteden rakibin ismini yazın ve destesini bulun bir an önce. Şok bile atalım. Mezar taşını bile bile attım arkadaşlar. Depremi olduğunu bile bile attım. Çünkü şok bileni döndürmek istemiştim. Ve bakın şok bili nasıl durduruyor Elektro devi. Evet, şimdi bu şok bilinin önüne bence kraliyet devi basılır. Hele iki x gelmiş. Fırsattan istifade. Hem şok bili kart toparlamasına da izin vermez. Hemen bir alev topu. Şok bili gerçekten etkisiz eleman. Ben de alev topu olduğunda.
Harika. Şimdi o sol tarafı ben nasıl indirebilirim düşüncesindeyim. Ama Şok Birliği sağ olsun bana yardım etti. Tamam, sol tarafı iki tane alev topu atacağız ve bu maçı bitireceğiz. otuz saniye kaldı. Kıvılcımı önce çekersek çok iyi olur. Şarjını iskelet kral da atsın. Mükemmel bir alev. Hadi balıkçı çek. Acil yaşlı. Yetiş. Tamam, kazandık herhalde. Adam kızdığına göre tamam. Alev topu atacağım. Evet, kaldı geriye son bir alev topu. Onu da çok rahat atarız zaten. Bu arada videoyu daha önce çekmeye çalışmadım yani. İlk denememde e, gayet başarılı bir şekilde kasıyoruz. Ve bitirici hamle yapayım. Sonra videodaki son maçımıza geçelim. Umarım onu da yeneriz de başarılı bir videoyla tamamlarız. Evet, karşımızda Big Riz elli üç var. Videodaki son maçımız. Bu adam da Kıvılcım kullanıyor arkadaşlar. Kıvılcım'a karşı oynamayı sevmiyorum. Eminim siz de sevmiyorsunuzdur. Bu adamın destesi ama birazcık orijinal. Alev topu var. Sonrasında çarpma, tomruk, kraliyet devi. Baya garip bir destesi var diyebilirim. Bu arada arkadaşlar adam az önce çarpmayla mezar taşımı vurdu. Nasıl vurdu biliyor musunuz? Hani normalde çarpmayı düz kuleye atarsınız ama birazcık o geniş atıyor. Ee, bina atabileceğim yere atıyor çarpmayı yani birazcık. O yüzden tutturdu. Siz de böyle birazcık daha şansınızı arttırabilirsiniz. Arkadan yaşlı da atalım. Alev topu atarsa da atsın, önemli değil. Sonuçta ufak hasarlarla oynadığımız bir maç değil o kadar da. Atıyorum mezarlık oynasam birazcık daha önemserdim hasarı. Kıvılcım geldi. Tersten kraliyet devi basmak istiyorum. Adam ne atar? Yani felaket kulesi atabilir. <laughs> Öyle bir destesi var çünkü. Evet. İyi bir takas bu arada. Bile bile yaptım aslında bunu. Şimdi atağını destekleyemeyecek ve Kıvılcım'ı yalnız kalacak. Bu yüzden attım arkadaşlar kraliyet devini. Önce Barbar Vali atalım, sonra balıkçı. Eyvah, çarpma atacak. Ne olur atma, ne olur. Tüh. Ah, gerçekten bir kart hesaplamamak bile bu kadar pahalıya patlıyor, düşünsenize. Yani yaptığımız iş gerçekten birikim <laughs> gerektiriyor. Şöyle bir iskelet kral bastım, bayağı bir hasar yedik.
Özelliği basalım bir de. Ya değişik bir atak yapmak zorundaydım. Ee, ve adamın savunacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden öyle bir atak yaptım az önce. Yakın menzilden çünkü kartı yok adamın. Evet, yaşlıyı kullanalım. Arkadan kraliyet devi atamıyorum çünkü kıvılcım atacak aynı taraftan. İyi oyuncu dedi bu arada. Şimdi kraliyet deviyle girebilirim. Felaket atacak diye balıkçı da attım. Ah keşke domuzcuğa baksaydın. Yok destekleyemesin diye atağa çıkıyorum ama gerçekten çok zor. Şöyle mezar taşımızı atalım. Bayağı bir hasar yedik. Sanırım bu maç G G gerçekten. Gene arkadan kıvılcım atacağı için arkadan kraliyet devi atamıyorum. Önden de atamıyorum. Felaket kulesi atacağı için. İskelet kralın arkasına saklamamız lazım kraliyet devini. Tamam, kıvılcımını çıkarttı. O yüzden sağdan girme hakkım oldu arkadan. Yaşlı korundu, güzel. Şimdi iskelet kralın arkasına saklayalım. İskelet çıkacak bir sürü oradan. Tamam. Hemen Anka'ya şok bile. Alev gelecek, yaşlı da atarız. Hemen yaşladı. Sola dikkat. Sola bir tane vursun, önemli değil ama. Burada kraliyet devi bayağı vurabilir. Ama felaket geldi. Biraz dikkatini dağıtıp bir anda girmem gerekiyor arkadaşlar. Fırsattan istifade. Varili bile attım felaket görsün diye. Güzel çeteyi çok güzel tutturdum yaşladığıyla. Gerçekten bugün tahminlere doyum olmuyor. Kraliyet devi bayağı vurdu. Aha. Bu maç bizim lehimize döndü gerçekten. Şok bile attım çünkü alev topunu kullandı. Hemen iskelet kral. Hah bak kıvılcım beni bozdu şimdi. Kıvılcım yüzünden giremiyorum. Biraz önden balıkçı atayım kıvılcımı çekmek için. O felaket neydi öyle? O felaket ne öyle? Hadi şok bile, bravo bravo. Balıkçı çekti. Şok bile dön. Dön kıvılcımı, kıvılcımı çarp. İşte bu. İşte comeback. Harika. Bugün gerçekten bomba gibi üç tane maç yaptık. Desteğe bayıldım. Deste gerçekten hoş. Siz de kullanabilirsiniz. Öneriyorum. otuz kupa aldık. Bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz. Maç geçmişimi göstereyim kanıt olarak. Evet, iki yüz altmış iki olduk dünyada. Kraliyet Devi ile, İskelet Kral ile. Evet, de, e, maçlar bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir gün saat on yedide görüşmek üzere. Hoşçakalın.